Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin Lezzetli Mutfağı'na tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal yoğurt yapacağız. Evde yoğurt mayalayacağız. Marketlerden de alabilirsiniz ama yoğurdu evdeki gibi doğal ve lezzetli olmuyor. Ben yoğurdumu evde mayalıyorum. Size de tavsiye ederim. Yapım aşamalarını size göstereceğim teker teker. Şimdi sütümü güzel süzdüm. İnce bir tülbentten süzdürdüm. Sütümü ocağıma alıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, sütüm kaynarlanmaya başladı. Ee, sütüm kaynamaya başladıktan sonra altını biraz kısacağım. Başında bekliyoruz, hiç ayrılmıyoruz başından. on beş dakika sütümüzü güzel kaynatıyoruz daha sağlıklı olması için. Kısık ateşte. Evet arkadaşlar, sütümüz on dakika boyunca bu şekilde kaynadı. Ee, şimdi altını kapatacağım, soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar sütümü soğuttum. Hafif böyle küçük parmağımızla bakıyoruz. Hafif elimizi yakacak, çok değil, çok az yakacak. Şimdi bir yemek kaşığı yoğurt koydum küçük kaseme. Onun içine biraz süt koyuyorum. Böyle karıştırıyorum. Güzel çırpıyorum. Çırpıyorum. İçine boşaltıyorum bunu. Şöyle biraz karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Güzel saracağım altını üstünü. dört saat, beş saat bu şekilde sarılı kalacak. Arkadaşlar bezimin üstüne koydum tenceremi. Güzel şöyle sofra bezimle sarıyorum. İyice. Ondan sonra bir tane daha sofra bezi örteceğim üstüne. Ve sıcak bir ortamda beş saat kadar mayalanacak. Ondan sonra dolabımıza koyacağız yoğurdumuzu. Evet arkadaşlar, yoğurdumu açtım. Görüyorsunuz çok güzel mayalanmış. İşte şöyle göstereyim. Kas katı bir şekilde mayalanmış. Şimdi bunu dolabıma kaldıracağım. Dolabımda dört beş saat kadar dinlenecek. Ondan sonra tüketebiliriz yoğurdumuzu. İşte dolaba koymadan tüketmeyin. Dolapta dört beş saat daha kalırsa o zaman daha çok sertleşecektir. Sulanmayacaktır. Daha iyi olacaktır. Arkadaşlar yoğurdum beş altı saat kadar dolapta bekledi. Görüyorsunuz taş gibi mayalanmış. Bu şekilde bir kıvam olacak. Şimdi size göstereceğim nasıl güzel katı mayalandığını. Evet görüyorsunuz.
Harika bir yoğurt oldu. Şimdi tüketebilirsiniz istediğiniz gibi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Denemenizi tavsiye ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.